Şimdi, şimdi mecliste alınması gereken kararı Sayın Başbakan asker isterse talimat verirse biz yerine getirir diyor. Baba sen ne demek istiyorsun? Burası aşiret mi? Yoksa devlet mi? Bu kararı Büyük Millet Meclisi verecektir ve mutlaka bunu sen vermelisin. Bunu biz diyoruz. E, faraza asker kendi başına bir müdahale etti. Kuzey Irak bölgesine girdi. Onların dostlarını incitti. Ondan sonra sen bak vaveylaya. Gazeteler, radyolar, televizyonlar, mecmualar, aa demokrasiye müdahale var. Kan akarken, gözyaşı akarken, ölüm olurken demokrasiye müdahale yok. Bunları temizleme safhasına gelince demokrasiye müdahale var. Buna ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Ben de hayır diyorum. Sevgili arkadaşlarım, bakınız, hadiseler çok mühimdir. Biz Anadolu topraklarına Orta Asya bölgesinden geldik. Niçin geldiğimi anlatmama gerek yok. İklim şartlarının zorlaması münasebetiyle ana vatan terk edildi. Kimi Avrupa işlerine, kimi Anadolu'ya, kimi Asya'ya yerleşti. Öyle değil mi? Şimdi bizi bu bölgeye sürükleyen şartlar okyanusun ötesini de bu bölgeye sürüklüyor, haberiniz olsun. Küresel ısınma adı altındaki hadiseler o bölgenin, bilhassa Kaliforniya bölgesi insanlarının kendisine vatan aramaya mecbur ettiğini görüyoruz. O bölge kendine vatan arıyor. Önlerine gelen ilmi raporlar bunu böyle söylüyor. yirmi yirmi beş yıl içerisinde Kaliforniya buzullar altında kalacak. İngiltere buzullar altında kalacak. Avrupa'nın batı kısmı buzullar altında kalacak. Bunu biliyor muydunuz? Evet, ben bir daha tekrar ediyorum. Şimdi bu bölgenin insanları ki topladığınız zaman en azından bir milyar insan eder, kendilerine vatan arıyor. Ta okyanusun ötesinden kalkıp düğün değil bayram değil, burnumuzun dibine kadar gelmelerini neyle siz, hangi demokratik anlayışla izah edebilirsiniz? Hangi insan haklarını elde etme veya verme anlayışıyla izah edebilirsiniz? Bunların tek amacı var, ne demokrasi ne de insan hakları. Bu bölgeye yerleşmektir. Yarın çok geç olabilir.
Onun için Türk milletinin şu andan itibaren en ciddi tedbirleri alma mecburiyeti vardır. Kuzey Irak'a girilecek üç tane peşmergeyle uğraşmak için değil. Bu bölgede gözü olanın gözünü çıkarmak için. Yüce milletim, şayet bunu biz yapmaz isek onlar gelir bizim gözümüzü çıkartır, namusumuzu kirletir, topraklarımızı işgal eder. Buna ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Onun için meclisin derhal toplanması lazım. Kararını vermesi ve Türk Silahlı Kuvvetlerine bunu bildirmesi lazım. O takdirde göreceksiniz ki Türkiye farklı bir coğrafya, Türk milleti de farklı bir millet.